Baba, baba, baba.
Efendim oğlum?
Baba,
Gaga mı gidelim? Tamam hadi gidelim oğlum. Hadi gel ablayla çağıralım, ben seni parka götüreyim, tamam mı? Gidelim mi? Ablayı çağıralım mı?
baba, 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 kaka dedi.
Tamam. Elif. Biraz ablayla çağıralım mı?
Ben ben ben
Ya bu şımarmaya başladı ya. Elif.
Dede.
Aman hadi duymasa duymasın, gel biz gidelim ya. Of onunla uğraş. Hadi Poyraz kakayı da arabanı al, arabanı al, arabanı al. Hadi al bin gidelim hadi. Çabuk çabuk hadi çabuk. Abla gelmeden gidelim biz çabuk. Bir de elle tutuyor. Oğlum üstüne ginsene. Allah Poyraz biz Elif'i çağırdık. Abla gelmese gelmez. Lü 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 gel. Dur çek ayağını. Poyraz topu da alalım mı? Top oynarız. Topu da mı alalım?
Baba.
Başka ne alalım? Sana seni markete de götüreyim mi?
Baba,
Tamam o zaman biz gaga gidiyoruz hadi. Bak ben de senin yüzüne alıştım ha, gaga gaga. Oğlum park park park. Koş koş koş. Abla gelmeden biz gidelim koş. Arabanı da al. Arabanı gel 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 gel. Bin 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 bin. Oh. Tamam.
Of ya, ödevlerim de bitti, tamam. Şimdi babama söyleyeyim de bizi parka götürsün. Zaten bir hava alacaktık. Dur telefonumu da alayım. Heh. Baba! Baba! Annem balkondaydı, onu da çağırayım. Ee, anne, babam bizi parka götürecekti.
Efendim annem, ne oldu? Ödevler bitti mi Elif?
Bitti.
Aferin benim kızıma. Elif, ama sana bir kötü bir haberim var.
Ne?
Kızım ben burada çamaşır falan asarken ne gördüm biliyor musun? Elif, babam Poyraz'ı alıp parka gitti. Şu camdan gördüm Elif az önce.
Ne?
Evet, onlar zaten gitti parka. Seni çağırmadılar mı?
Ben ödev yapıyordum.
Aa, kapın kapalı mıydı?
Evet.
Yoksa sana seslendi sen mi duymadın?
Hayır anne ya, onlar beni çağırmadan gitti. Yoksa bana neden ses gelmesin? Ben sağır olmadığıma göre.
Ya Elif lütfen ama hemen parlama ya. Gidiyor muyuz şimdi, ne yapalım? Dur önce şuradan bir bakalım Elif.
Gidelim. Ben babama baskın yapacağım.
Dur dur bir dakika kızım, dur hemen bağırma ya. Dur önce bir bakalım. Parktalar mı gerçekten? Park birazcık gözüküyor buradan. Ama Elif galiba oradalar. Kaydıran arkasında gördüm galiba onları. Gidelim mi?
Ne kaydıranın arkasından ne salıncakta sallıyor ya babam.
Neredesin? Ciddi misin?
Aa babama bak, babam babam babam.
Nerede?
Kaydıran arkasında ve dönen, dönen dolapta yeşil.
Aa! Poyraz da orada. Şey döndürüyor bak, dönen şey. Aa gördüm. İşte gördün mü Elif? Baban da orada.
Evet.
Aa, skuterını götürmüş.
Bana ne ya, ben de o zaman sticker'ımı getireceğim.
Kaykayı.
Evet.
Elif ya. Of Elif ya. Yine başladın takibe ya.
Gidiyorum anne, ister gel ister gelme.
Tamam geliyorum, tamam bekle, beraber gidiyoruz tamam. Beni bekler misin? Allah Allah Elif. Elif.
Ben sorarım onlara. He, arabanın arkasında. Arabanın anahtarı bizde mi?
Hayır, baban götürdü. Ne oldu, ne alacaksın?
Ya. Çikolata alacaktım.
Ben o çikolatadan aldım. Lavabo olanlar mı?
Evet.
Buzdolabında dört tane var.
Koşuyor Elif ya. Tamam beni de bekle, dur beraber gidelim Elif. Elif bekle, beraber gidelim. Ay telefonu düşürüyordum az kalsın ya. Elif dur önce kaykayı alalım. Hemen çikolatayı almaya gitti önce dolaptan. Var mı? Dolapta?
Ama anne bunlar değil ki.
Onlar değil, şurada. Bak görmüyor musun? Bak onlar da labubulu bu da ama bunlar ne? Bunlar e, Dubai'li olanlar. Bunlar da karamelli olanlar. Biz bunlardan istemiyoruz. Elif bundan da alalım mı? Poyraz isterse bir tane bundan Poyraz'a veririz. Tamam mı? Ondan vermeyiz. Biri benim, biri senin.
Poyraz'ı istemiyorum. Almayacağız Poyraz'ı.
Almayacak mısın?
Aa. Onlar beni çağırdı mı giderken? Onlar çikolata falan falan yok.
Tamam kaykayını alacak mısın? Hadi gel balkondan şuradan kaykayı da alalım.
Alacağım.
Elif'in elektrikli kaykayı neredeydi? Şöyle heh. Balkona koymuştuk. Heh. Elif bak şurada duruyor. Hadi bakalım onu da alalım, ondan sonra gidelim haydi. Çabuk çabuk çabuk.
Getir, ben gidiyorum.
Tamam tamam geliyorum tamam.
Ve babamlara göstereceğim bize.
Kızım neyi göstereceksin Allah aşkına, sakin olur musun? Gizlice baskı mı yapacağız onlara şimdi Elif?
Evet.
Elif ama gerçekten bir yandan da haklısın, beni bile çağırmadılar. Haber bile vermeden gizli gizli gittiler resmen, doğru söylüyorsun ya.
Evet ya.
Hadi o zaman çikolataları orada açıyoruz, onların yanında açıyoruz ve onlara vermiyoruz, tamam mı? Kaykayını da alıyoruz ve şimdi direkt parka. Haydi bakalım baskın yapmaya. Bizi görünce bakalım ne yapacaklar. Sen çikolataları al bakalım. Ben de şimdi Elif'in kaykayını alayım. Al bakalım çikolatalarını. Elif bak beni bıraktı gitti ya. Kaykay elimde kaldı. Vallahi bu çok ağır ha. Üstüne binip geleceğim ben bunu en son ama bu taşlık yerde gitmez ki. Elif var ya, Elif baskın yapacak ya.
Anne bak çardak gitmiş.
Ne oldu aşkım?
Çardak gitti.
Evet kaldırmışlar. Kış geldi ya anneciğim. Oturulmuyor. Ama yazın tabii ki yine buraya getirirler. Elif bu ne? Bu çok ağır. Çık üstüne. Çık şunun üstüne. Bu nedir ya?
Hayır, hayır.
Ben çıkacağım o zaman. Çıkayım mı? Hadi bakalım şöyle.
Ama düşeceksin.
Düşeceğim. <laughs> Ama telefon elimdeyken dengemi sağlayamam ki ya Elif. Bu nedir ya? Bir dakika. Biz bunu boşuna mı aldık? Bir dakika, bu açık değil ki. Şarjı var mı?
Anne açık değil. Neden? Çünkü açmadım biz babası.
He, açmadık. Of, alttan düğmesi vardı ya. Unuttum ya. Aç bakalım şunu. Bine bine gidelim haydi.
Bakalım parkta nerede saklandılar?
Saklandıklarına emin misin Elif? Baksana burası bayağı bir kalabalık. Bence bizi görmediler bile. Elif saklanıyor mu acaba baban? Bir yerde gördüm sanki babanı ama elimde de kaydırak var, gelemiyorum ya.
Gördüm.
Nerede?
Kahverengi olan yer.
Nerede? Ben göremiyorum.
Parkta girişi var ya.
Bence burada değiller Elif. Gittiler bence bunlar. Bizi görünce kaçmış olabilirler mi? Elif görünmüyorlar. Nerede? Burada kimse yok ki bizden başka ya.
Aha el gördüm.
Orada mı? Koş koş.
İşte oradalar. Şimdi hesap soracağız.
Nerede? Bir dakika dur, şurada saklanıyorlar galiba. Geç bakalım şöyle. Yavaşça, kolum çok ağrıdı ya. Getirdim kaykayı buraya kadar. Nerede?
Baba.
Hii, gerçekten Elif doğru söylüyormuş. Ne yapıyorsunuz burada? İki tane kaçak sizi balkondan gördük de buraya geldik.
Oturuyoruz. Balkonda gördünüz.
Evet, sen niye bizi çağırmıyorsun giderken? Hadi beni çağırmadın.
Yo ben çağ ben çağırdım Elif.
Elif'i neden çağırmıyorsun?
Ben Elif'i çağırdım, Elif duymadı.
Bak bende ne var?
Hadi canım, duymamış. Bak duymamış.
Duymadım baba. Beni mi kandırıyorsun?
Vallahi ben seni çağırdım kızım.
Elif kapın kapalı mıydı?
Evet.
Ders çalışıyordun değil mi? Baban haklı olabilir mi?
Ben çağırdım ha.
Peki beni niye çağırmadın?
Hayır hayır Poyraz hayır.
Poyraz gel. Bebek arabasına çarptı.
Hayır niye sen arkasına oynuyorsun?
Elif kaykayını bana taşıttı. Ellerim böyle var ya, koptu resmen. Tek elle taşıdım. Oraya bıraktım.
Niye bıraktın oraya?
Oraya bıraktım.
E ben bir bineyim aslında.
Hadi sen bin bakalım. Bin de gel. Haydi bakalım Elif'ciğim. Hoverboard'u babam biniyor şimdi, tamam mı? Elif de scooter aldı, Poyraz'ın scooter'ını. Poyraz'cığım.
Poyraz gel. Haydi bakalım. Gel Poyraz gel scooter sürelim burada. Gel aşkım.
Oo, para Spiderman olmuş arkadaşlar.
<laughs> Spiderman Elif ya. Baban nerede Elif? Bakalım nerede? Getiriyor mu kaykayı? He? İşte.
Anne buraya bineyim mi?
Oraya mı?
Evet binerim.
Binebilirsin aşkım oraya.
Güzel.
Futbol sahasına gidelim mi Elif? He? Futbol sahasına gidelim mi? Poyraz dikkat et anneciğim. Dikkat et. Sana çarparlar. Oğlum yavaş. Hadi gel babanın yanına. Bakayım. Hadi gel aşkım. Gel buradan çıkalım gel. Haydi bakalım. Futbol sahasına gidelim. Orada sürelim Elif. Haydi Poyraz. Ağlamanın sırası değil ya şimdi. Ablasını da bindirmiyor. Bak şimdi Poyraz Elif'in babası. Hoverboard'u aldı. Burada sürüyor çok da güzel. Dikkat et aşkım. Senin üstüne gelmesin. Hey! Sana çarpıyor Poyraz. Görmüyor musun ya? Kenara çekelim bunları. Geç buradan. Elim mi acıdı? Acıdı mı annem? Tamam aşkım yavaş. Yavaş. Au! Gene geldi. Gene Poyraz'a çarpıyor bu dönen şeyler. Hadi Poyraz. Bak Elif baban nasıl kullanıyor diyecektim. <laughs> Burada gitmiyor galiba değil mi? Burası biraz yumuşak zemin ya.
Bir de, bir de şarjı biraz azalmış.
Ha şarjım az.
Bak gitmiyor.
Gitmiyor. Tüh.
Ama yolda gider.
Ben bunu boşuna mı getirdim buraya Allah aşkına ya? Elif'e. <laughs> Poyraz'a bak ya, şunlara baksana. Yavaş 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 Elif'ciğim yavaş. Ha, şimdi bindin gidiyor mu? Hadi buradan aşağı doğru in bakalım rampadan. İn bakalım nereye kadar gidiyorsun görelim haydi. Geç bakalım. Gidiyor gerçekten. Oo, hayır hayır. Durduramazsın orada. Çok tehlikeli. Dikkat et dikkat et. Eyvah. Heh. İyi vallahi helal olsun. Heh. Düşmeden indin oradan. <laughs> Hadi gel çocukları da alalım gel. Futbol sahası boş olsaydı oraya giderdik ama baksana dolu ya. Şimdi çocuklar top oynuyor ya oraya giremeyiz.
Al Poyraz'ı gel.
Haydi gel. Bu yolda süreceğiz gel. Gel Elif'ciğim. Poyraz hadi gidiyoruz. Koş. Elif al bakalım sen şunu benden. Al anneciğim şunu. Bak çıldırdı. Ablan da sürsün. Tamam ablan da sürsün. Baban gidiyor. Baban gidiyor. Bak. Baban gidiyor aldı başını gidiyor.
Tabii ki de orada düşecek.
Düşemez ki orada. Bence orayı da geçer ama dönecek baksana. Dönüyor. Elif hani sen de sürecektin. Niye bana taşıttın?
Ben sürmeyeceğim.
Ama elim acıdı benim ya buraya getirene kadar ya.
Benim için getirdi, teşekkür ederim.
Şaka mısınız ya abi ya baksana Elif var ya Elif sen var ya.
Al Elif sen bunu hak ettin.
Araba geliyor haydi. Ah labubulu çikolatayı aldı Elif. Hadi gel açalım. Hangi renk çıkacak? Babası Poyraz'a bakar mısın? Yoldayız bak. Araba gelebilir. Elif gel biz çikolatayı açalım Poyraz görmeden. Gel bakalım. Acaba hangi renk çıkacak arkadaşlar? Elif hangisini istiyorsun?
Ya anne hangi renk çıkacak derken
Ya gene mi ya gene mi? Gene mi bu renk çıktı?
kandırıyorlar.
Ya bizi kandırmışlar. Bu nedir? Hani sürpriz paketti bu ya. Allah Allah. Her aldığımda diyorum ki mavi çıksın diyorum ama her zaman Dubai çikolatalı olan çıkıyor.
Mavi mi? Ben
Sana da mı verdi baban?
Anne ben sarı istiyorum.
Tamam Elif'ciğim, sen çöpünü alır mısın önce yerden? Sen çöpünü al bakalım. Şimdi senin kutunu açıyoruz. Gel bakalım buraya Poyraz. Bakalım Poyraz'dan sürpriz paket çıkacak mı şimdi? Elif'e maalesef her zamanki gibi Dubai çikolatası serisinden çıktı.
Anne, anne, anne.
Şimdi Poyraz'ın kutusunu açalım ama yere atma çöplerini. Hey Poyraz, çöpleri yere atmıyoruz. Ver bakalım bana şimdi. Ver ver ver. Ver birlikte açalım. Gel bakalım. Acaba Poyraz'a hangi renk çıkacak? <laughs> Araba geliyor. <laughs> Arkandan araba geliyor. Kenara geç. Hadi Poyraz açılış yapalım. Labubulu çikolata açıyoruz. Bakalım. Aa, bak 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 görüyor musun Poyraz? Sen tam bir yaramazsın Poyraz.
Anne Dubai çikolata.
Poyraz yola çıkmıyoruz. Araba geliyor gel. Gel birlikte açılışını yapalım hadi. Gitti babasının yanına Elif. Haydi biz de gidelim. Gel aşkım. Ne çıktı? Dubai çikolatalı mı yoksa Antep fıstıklı mı?
Dubai.
Bakayım bu Dubai mi? Kadayıflı mı içi? En sevdiğim. Hadi o zaman eve gidelim, ben de alayım bir tane.